Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Modelime geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz, abone olup desteklerseniz sevinirim. Bugün burada rengarenk güzel ipler görüyorsunuz. Bugün öyle bir model yapacağız ki neye yapsanız yakışacak. İsterseniz yazmalarınızda, ister düz renk yazmalarda, ister çiçekli yazmalarda, isterseniz de havlu kenarlarınızda bile yapabileceğiniz hoş bir model. Modelimi hemen şu şekilde göstereyim. Üçlü bir lale, biraz iri bir model. İri model sevenler için hoş, güzel bir model. Kimi böyle kibar çıtı pıtı modeller seviyorken kimi de bu tarz iri modeller seviyor. Ben bu şekilde hazırladım. Bir tane aramızdan göstereyim. Daha sonra da bu üçlü lale harika modelimizin yapımına geçelim. Bir tane yan zürafama batıyorum. Tepesine geldim. Buraya bir tane pırpır. Ve hemen yan tarafına ip atarak geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane tepesine geldim ve buraya küçük bir pırpır ve hemen yan tarafındaki zürafaya batıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Ben arasını bu şekilde ayarladım. Siz dilerseniz modelimizin arasını da değiştirebilirsiniz tabii ki. Şimdi hemen bu yeşil kısma geçelim. Hemen ipimi takıyorum. İpimizi takmadan önce mutlaka esnetelim. 5 tane zürafa boş bırakıyorum. 2, 4, 5 zürafa bıraktım. 6. zürafama ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledikten sonra aynı zürafa içerisine bir küçük zürafa yapıyorum. Daha sonra yan tarafa geçiyorum.
Bir tane daha yanına geçiyorum. Zürafa sayım 3 oldu. Buraya tekrar yan zürafaya geçiyorum. Sayım 4 oldu. Sayım 4 olduğu zaman bu zürafamın içerisine bir tane daha batıyorum. İki yanlardan artırmış gibi düşünün. Bu şekilde yapıyoruz. İpimi atıyorum. Başa geldim. Bunun içerisine aynı şekilde yine artırıyorum. Bir zürafa daha yapıyorum. Yan zürafama geçiyorum. Yine yan zürafama, yan zürafama, artık sondaki zürafama geçiyorum. Ve sondaki zürafamın içerisinde aynı şekilde yine artırma işlemimi yapıyorum. Sayım 6 oldu. İp atıp başa geliyorum. Şimdi sayım 6 olduktan sonra bu yaprak kısmıma geçeceğim. Aynı zürafanın içerisine batıyorum. Yan zürafaya geliyorum. İp atıp başa geldim. Baştaki zürafamın içerisine yan zürafaya batıyorum. Burası 5 tane olacak. 1, 2 ve 3.'yü yapıyoruz biz daha. 4 oldu. Ve şimdi 5. yaprağımızı yapıyoruz.
5 oldu. Bu şekilde 5 tane olduktan sonra alttaki 2 taneyi de sayarsak 7 olacak arkadaşlar. Karışıklık olmasın. Bu şekilde olduktan sonra yan taraftaki zürafama batıyorum. Artık artırma işlemi yapmıyorum. Ve tepesine geliyorum. İpimi burada kesiyorum. Şimdi ortadaki yuvamızı yapıyoruz. Bunun için de bu yan taraftaki zürafama ipimi tutturuyorum. Burada bir tane yuva oluşturuyoruz. Geri geldim. Bu şekilde ortadaki iki zürafama da yuva yapıyorum. Bunun içerisine bir tane sık iğne olarak batıyorum. Buraya bir tane minik bir pırpır. Şu şekilde pırpırımın tepesine geliyorum. İçine batıyorum. Bir küçük pırpır daha yaptım. Yine tepesine geldim. Ve buraya bir küçük pırpır daha yapıyorum. 3 tane bu şekilde pırpır yaptıktan sonra hemen aşağıya iniyorum. İp atarak aşağıya tekrar yuvamın olduğu yere battım. Şimdi ortadaki pırpırımı da çiçeğimin dal kısmını da aynı şekilde, yalnız bundan bir sayı büyük olacak şekilde yapıyorum. Bir pırpır yaptım. Tepesine geldim. İkinci pırpırımı yapıyorum. Tepesine geldim. Üçüncü pırpırım. Tepesine geldim. Ve dördüncü pırpırım. Bu ortadaki pırpırımı söylediğim gibi bir tık daha büyük yapıyorum. Yine aşağıya iniyorum. İpimi inerken de ayarlıyorum. Çok yanlardan büyük bırakmıyorum. Çok da sıkı bırakmıyorum.
Şimdi şu üçlü dal kısmından bir tane daha yapıyoruz buraya. Bu şekilde üçlü pırpır yaptım, aşağıya indim ve bu ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde bir tane yaprak ve üç tane çiçeğimizin kök kısmı hazır. Şimdi diğer yaprağımızı yapalım. Diğer yaprağımızı yaparken eşarbımızı ters çeviriyoruz. İlk köşedeki pırpırımın içine ipimi düğümledim. Bunun içerisine bir tane küçük pırpır ve şuradaki yan zürafasına da hemen atlıyorum. Başa geldim. İpimi attım. Aynı şekilde baştaki pırpırımın içine bir tane daha ve buraya. İlk baştaki yapmış olduğumuz yaprak gibi bunu da tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeşil kök kısmımız hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi üzerinin çiçeklerini yapalım. Ben burada açıklı koyulu ton kullandım. Siz dilerseniz 3 tonunu da aynı renkten kullanabilirsiniz. İlk baştaki bu pırpırımın tepesine ipimi tutturuyorum burada. Şu şekilde göstereyim. Buraya şimdi 3 tane çok büyük olmayan, zürafadan bir tık büyük küçük pırpırlar yapıyoruz. Ve 3. 3 tane pırpır yaptıktan sonra şu şekilde ipimi getiriyorum ve en baştaki zürafama atıyorum. Ortadaki zürafama geçiyorum. Ortadaki zürafamın içerisine bir zürafa daha yapıyorum ve sondakine batıyorum. İşlemimiz sadece ortadan sabitleme oluyor.
Bu şekilde. 3 oldu sayım. Tekrar ipimi atıyorum. Ortadaki zürafama batıyorum. Aynı zürafa içerisine bir tane daha ve son. Bu ortadaki sayımız 4 olacak burada da. 1, 2, 3 ve 4. Bu sayımız 4 olduktan sonra baştaki zürafama ip atarak geri geliyorum. Ve bunun içerisine çok minik bir sinek kanadı yapıyoruz. Aşağıya iniyorum. Buraya geldim. Ortadakinde de aynı şekilde küçük bir sinek kanadı ve aşağıya iniyorum. Hemen yan tarafına geçiyorum. Buraya da küçük bir sinek kanadı yaparak tamamlıyorum. Bu şekilde bir tane de bilgimizi pekiştirmek amacıyla ortadakini gösterelim. İpimi tutturdum. 1, 2 ve 3. 3 pırpır yaptım. İlk baştaki zürafama geliyorum. Bu ortadakine batıyorum. Beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sevda Sevda yazarken ya da Tapramaz bütün kelimeler arasında boşluk yok. Birbirine bitişik olarak yazılıyor.
Bu şekilde bulabilirsiniz. 3 oldu sayımız. Ve artık dördüncü son sıramızı yapıyoruz. 4. Başa gelip ip atıyorum. Ve buraya her tepeye bir tane olacak şekilde sinek kanatlarımızı yapıyoruz. Sinek kanatlarımı çok minik bir sinek kanadı yapıyorum. Zaten biraz iri yaparsam bu tepede hoş durmaz, çirkin gözükür. Bu şekilde. İkinci lalem de hazır. Diğerini de yapıp modelimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, üçüncü lalemi de yaptım ve modelimiz bu şekilde hazır. Şu şekilde göstereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.